Ya bugün yepyeni bir videoya karşınızdayız. Bugün kuzenlerimle dışarıda mikroya biraz hızlı giriş yaptım. Abone olup ve kanala katılmayı unutmayın. Üçüncü videomu çekiyorum hem de dışarıdan.
Benim dedemin telefonunda bir sürü videolarım var ve onu artık paylaşmıyorum çünkü gizli videolar.
Bakın.
Bakın yüzüne bakın.
<laughs> Yüzünü göstermiyordu ama gösterdik.
Bir daha
Böyle ilk doğan kardeşleriniz oluyor illa. Yemek istiyorsunuz böyle. Değil mi? İlk doğuyor, ısırmak istiyorsunuz ya böyle. Bakın benim kardeşim burada. Eyesa kameraya bak. Kanalcılar görsün. İzleyenler.
Ya öyle durma, öyle durma.
Çok tatlı bu. Bakın.
Merhaba.
Burada tarih kuzenimiz var.
Bak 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 şuraya bak.
Senin yüzünü gördük biliyor musun? Gördük.
Senin gitti.
Doğrusu görmedik ya, şaka yapıyorum.
Ben gidiyorum.
Neyse gelin. Gelin arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz. Onun fotoğrafını çekeceğim.
Dur dur dur. Beynim şişti.
Evet. Ya çekemedik. Bakın burada civcivler var.
Bakın şuradaki civciv karpuz yiyor.
Bakın şimdi izleyin. Şöyle bir tane yaprak kopardım. Bakın.
Senin yüzünü göster.
Gördünüz mü? <laughs> Yaprak yiyorlar bunlar.
Ne?
Tekrar bir tane verelim.
Ben de yaprak vereceğim.
Bakın. Şurada bir tane karpuz var, onlar var. Kafesi görüyor musun? İzleyin.
Ne?
Kafeste civciv var, görüyor musun?
Bir tane daha yaprak vereceğim ben.
Siz göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Gelin şimdi.
Ya ben anlayamıyorum ki.
Kendi eller, normal ellerle yapılmış bir skuter. Öncesinde kaykaylı, şimdi skuter oldu kuzenimin. Bakın burada da böyle bir salıncakları var.
Benim babam geldi. Şimdi diyecek orası, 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 orası.
Evet. Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Selim orada.
İşte öyle.
Ben ablacığım.
Niye?
Tamam gidiyoruz. Hadi ben de yukarıya çıkıyorum.
O ne?
Ben de yukarıya çıkacağım.
Yüzünü gördünüz.
Ay bu hamam böceği. Bu nasıl bir hamam böceği? Ay hamam böceği mi dedim arkadaş ya? Es şunu es.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bitti. Bugünlük 3 dakika 56 bir dakika falan saniye ve videomuz bitmiştir.